Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz inşallah gençler. Bugün Valorant'ta trollemeye çalışırken karşıma hile geldi. Onunla alakalı böyle bir video çekmek istedim. Hem böyle hem troll videosu oldu hem de böyle hile kısmı oldu. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız hızlıca videoya geçelim. Bu arada şu an kanalımı yüzde yetmiş üç kişi abone değil. Eğer aranızda yeni olan varsa abone olursa çok mutlu olurum. Bir de bu videoda gençler şöyle bir yine beş yüz like atarsanız çok mutlu olurum. Hadi oyuna geçelim.
Ah. Alo.
Tövbe.
Gelin artık ya.
Anne seç.
Kayo.
Beyler rahat olun. Bu arada e-sporcuyum da onun için şu an şey yapıyorum.
Tamam.
E-sporcu olmadığını her yerden anlarım.
<laughs>
Bakayım bir gel götüne.
<laughs>
Hayır göt.
Bakayım bir. Kanka bir dur bir dur. Bakıyorum. Tamam bu e-sporcu net.
Salak ya. Bir.
Kayo niye çaldın şimdi?
İki. Vuramadım lan onu. Vurdum mu onu? Vurdum lan onu sanki.
A**ayım ya.
Gördün mü? Gör.
Gördüm abim benim.
Abini alayım seni. Hangi
Sen var mı
Beyler
maç?
baby sen?
dünkü maçı izlemediniz mi lan?
İyon var.
Valorant T R hesabında.
O kim abi?
Evet.
O kim diye. Oynayışım beğendin mi?
İyiydi iyiydi.
Şey oynuyordun hatta sen. İsmi neydi? Sova oynuyordun.
Attı tutar s**eyim.
O da sabahtan belli atıyor. Ciddi mi sanki?
Biliyorum.
Hangi takımda oynadığımı biliyor musun peki?
Hangi takım?
T R T R.
Nerede oynuyor?
T R N a**ım.
Thrift Shop Shop.
Oho.
Ha?
Peki.
<laughs> Sallayamadım.
Gel can birim.
Thrift Shop Shop Shop.
Göster bana göster.
Ha?
Bilmiyoruz mu oğlum o takımı?
İyi.
Abim burası abim benim.
Ama geberirsin.
Oğlum sadece noskop atıyorum lan. Oğlum bunlar nerede lan? Site'e girmişler ki oğlum. Bir. Oha! He?
Bak ben sana hayranım, görüyor musun?
Eyvallah.
Bana mı kaldırıyorsun kanka, bu ne?
Abi banka boss ev.
Kaldırıyor ne yapsın kanka?
Oğlum o ne lan? Banka Booster ne ya? Lan adam saatte oğlum.
Oy.
Ya sen sen aşırı o çocuğu bir adamsın ya.
Kim, ben mi?
Hayır hayır ya Phoenix.
Ben mi?
İp olabilir. Vur bana.
Lan.
Ya adamın canı az dediler.
<laughs> Salak ya. Bilelim troll çekesim kaçtı.
Çektim ya.
Sen bak konuşmayın.
Reis, Reis kalkan çek amına koyayım.
Kendileri konuşuyorlar.
Salak Sage yazıyor.
Gökte ne var?
Smoke sıkıyorum tarı. Gençler smoke'tan nasıl kill alınır? Bir. Oğlum adam göremiyorum. Ne yapıyorsunuz la?
Bilmiyorum ki.
yüz altmış üç yemiş. Phoenix yüz altmış üç yemiş. Lan yüz altmış üç ne a**ayım ya?
İzle kanka, izliyor musun?
İzliyorum.
İzliyorum izliyorum abim benim.
Kim vursun? Helal. Yarrağına sağlık.
İzledim kanka.
Spreyini göster reis. Hemen bir spreyini göster bana.
Nereye atayım? Nereye atayım abi?
At şuraya kanka. Bak.
Dur önce ben atacağım.
Atın bir göstereceğim.
Tamam sıra bende sıra bende.
Gayet iyi. Reis kanka seni geliştirmen lazım. Bak şimdi izleyin. Bak esporcu spreye gel.
Evet, evet.
Oy.
Ben inandım, sıkıntı yok.
<laughs> Ben inandım, sıkıntı.
Kanka hepsi burada yüz altı.
Çekil çekil çekil.
Helal.
İzle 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 beni, izle çabuk.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya ama.
İzliyorum izliyorum izliyorum.
Kanka senin arkada ne işin var kanka benim arkamda ha?
Buna koyayım seni ben.
Kanka bir sus.
Da ben kaynadım amına koyayım.
Duy.
Bir.
Odin çekmiş çocuklara.
Oy.
Kanka ikisi de burada.
Çekil kanka.
İzliyoruz. Evet, neredesin?
Sorusu noskop atarsam izle. Adam buradaymış kanka.
Evet.
<laughs>
Evet.
Ben sızdım sızdım beyler, rahat olun.
Manın
Lan neye sus? <laughs> Vur şunları hadi.
Gördün mü?
Heh. Harbi.
Kanka slow yediler, yoksa ölmezler.
Abi.
Abi banka boss de.
Ya.
Allah, Allah senden razı olsun abim benim.
Sen yedi vurmuşsun, hak etmiyorsun.
Bak bak bu A'da da var.
<laughs> Beyler.
Efendim.
Size bir taktik göstereceğim. Gelin şimdi. Gel.
O P O P O P kimde vardı?
Kanka back şimdi bakın gelin Radiant'a çıkmak istemiyorsunuz mu Radiant'a?
O P O P O P O P de sen ama.
Rad gel gel beş kişi.
O P de seni.
Ya yok param bir şeylerim yok bir salam. Beyler bir geçsene beş kişi gelseniz.
Abi banka boss de.
<laughs> Gel.
<laughs> Aa!
<laughs> Salak.
Asil atayım gel.
Salaklar oğlum. Hadi böyle full kayak.
Ha.
Bir çocuklar.
Ah.
<laughs>
<laughs> Gel kanka tamam gel gel.
Kay baba kay.
Lan arka gelmiş. İzleyin gençler.
Kayo o ne antikacıdan mı aldın silahı?
Arka arka.
Arkadan sikeriz kanka, rahat ol.
Bence çıkalım geri B'ye dönelim.
Çok sikici yapıyoruz.
A'ya dönelim, yürüyün. Ne?
Bak İzle şimdi çık.
Evet.
Vurdum onu. Bu ne kanka?
Tamam.
Beyler hadi B B koşun B. Lan o bıçak atamıyorum. Of. Baba. Selamünaleyküm. Mikrofonunuz yok mu beyler? Alo. Kanka tek yemek istemiyorum. Ya bana nasıl tek atıyorlar bunlar ya? Kanka bunlar hile. Bunlar hile hile. Hayırlı olsun. İzleyin gençler.
Sağ ayak.
Oğlum bunlar, oğlum bunlar ne yapıyor lan? Size bir şey söyleyeyim mi? Bunlarda bir şey var. Kanka bunlar net hile, ben size söyleyeyim. Hileye denk geldik gençler. Gerçekten yani bir oyunda da uğurlu bir şey olsun ya. Beni vur.
Beni vur, beni onlara verme.
Kanka bunlar bizi temiz. Bunlar hile hilesil ya. Bana illaki bu şu Phantom'ı aldırdılar ya gençler. Şu boktan Phantom'ı aldırdılar ya. Aynen. Göster. Arka gelmiş kanka. İzleyin gençler. Bunlar hile ya. Yüzde yüz hile ya. Hile hile.
Hile beyler bu.
Hile hile ya. Yüzde yüz hile kanka bu babayım.
Kanka tamamen shift'e girdim.
Ben de kanka beni göster.
Adam tam şuraya kadar shift'e geldi, ondan sonra çık gir yaptı.
At.
Hile hile.
Hile yüzde yüz hile ya.
<laughs>
Tahmin etse bile öyle oynamazdı yani.
Bak karşı takım bile yazıyor oğlum.
Adam.
<laughs> Oğlum video çekiyordum lan. Şansa bak. <laughs> Ezdi koçlar sizi kesti senin sesinizi. Bakın sadece izleyin gençler. Şimdi bana muhtemelen oy hak vermeyeceksiniz. Bakın sadece izleyin. Bak kimse benim burada olduğumu bilemez değil mi? Mantıksal olarak bak izleyin şimdi. Buraya pik atmazsın.
Short'ta sağda.
Direkt. Bak. Direkt buraya pik atacak. İzleyin.
Hızlı hızlı önde bitsin.
Gençler. İnanmayanlar için bakın. Normal oynamaya çalışacağım. Nasıl one tap atacak? Göstermiyorum. Bakın göstermiyorum. Bak bak. <laughs> Ya sen var ya. Baba daha göstermedim sıkmaya başladı. <laughs> Ya var ya kanka gerçekten ben bu oyunu ta on dokuza iki oynuyor. Wow. Gençler çok hastayım. Çok özür dilerim. Reportlayalım birkaç kez daha. Report. Oğlum zaten yüzde yüz hile adam bak. Bakın izleyin gençler. Eğer yorumlara birisi hile değil yazarsa gerçekten banlarım. Gençler bakın izleyin. İnanmayanlar için. O hileye benim vurmam lazım. Aha. A'dan geliyor. Bir kişi vurayım. Bir kişi vurdum. Şimdi geliyoruz. Bakın gelin gençler bakın izleyin izleyin. Buraya geliyoruz. Kanka yeter. Ah tamam hadi on iki sıfır on üç sıfır kazandım. Sonunda bitti ya. Of, yemin ederim bıktım ya. Neyse gençler umarım videomu izlemişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.